Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gameplay videosu yapacağım. Gameplay videomuzda arkadaşlar Colette'le oynayacağım. Birkaç maç atarız. Yani tam bilmiyorum, atarız maçlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, başladık ilk maçımıza. 8 bit var, onu alabilir miyim? Tam bilmiyorum. Şu yükü hemen aldım. Çok güzel. 8 bit nerede? Kaçmış büyük bir ihtimal. Hop burada. Ops. Kanka yavaş. Geçiriyor emmi oğlu. Ay bu beni alabilir ha. Çok yapıştırıyor. Hayır, bana gelme Spike. Güzel, güzel ilerliyorum. 8 kişi kaldı. Ya hayır ya, ölmek istemiyorum. Şöyle sahte bir dost olayım. 8 bitle sahte dostluğumuzu yaptık. Öldüm. Neyse, sıkıntı yok. Diğer gameplay'e geçelim. Bu sefer Rosa ile oynayacağım. Rosa ile oynayalım. Güzel, kim var? Brock. Tamam, alırım. Hayır ya, kaçtı. Hiç sıkıntı yok ya. Cık, vuruyor ki ya. Ben şu yükü alayım, uzaklaşacağım buradan. Hızlıca şu yükü alayım. Güzel, aldım yükü, uzaklaşacağım. Sam.
Kanka amacın ne ki ya? Ha, amacın ne? Öleceğim öleceğim dur. Adam ciddi. Abo ulti boşa attı. Ya abi bir gitsene. Adama bakar mısın? Nasıl oynuyor? Öldüm büyük ihtimal. Aynen öldüm. Ne sıkıntı yok. Hemen bir daha Rosa'yla giriyorum. Evet girdim. Bir Leon var. Dost olmak istiyor, hemen olalım. Tamam, dostum oldum. Ama sahte dostluk yaparım büyük ihtimal. Hadi lan. Hadi be. Abi kaçtı ya. Kaçtı ya. Neyse yapacak bir şey yok. Ben onu tekrar yakalayabilirim inşallah. Hemen şunu alıp kaçacağım. Kaç kaç kaç. Tamam güzel kaçtım. Dost. Olacaksın mı kanka? Sahte dostluk yaparım. <laughs> Satıyorum hemen ya. Neyse. Aa şurada bir Mike var. Kanka dur. Geçiriyor ya. Abi yapma. Crow. Elin ayağın rahat dursun kanka istersen. Bak elin ayağın rahat dursun. Aklını alırım. Uğraşma. Heh, git Mike'a git abi. Tamam Mike onu aldı. Gel Mike. Ağlarım. Hadi be yemedi. Yemedi. Yok yemedi bunu. Oğlum ben senden kaçmak istiyorum lan sadece. Ben sadece senden kaçmak istiyorum abi abi. Barley var bir tane. Barley aldım mı? Alamadım. Salak gibi ulti atıyorum kanka ya. Hadi hadi hadi. Aldım tamam aldım aldım. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde aldık bu Barley'i. Tamam gel kanka öldüreceğim ben seni gel. Gel gel gel. Tamam öleceksin öleceksin kanka uğraşma. Ya bir de ölüyormuşum. Komik olur lan. Ya kanka üf, uğraşma ya.
Hadi ne uğraşıyorsun ki yani? <laughs> Güzel. Birinciliğimizi de aldık. Bu son maçımız olsun arkadaşlar. Son maç, son gameplay. Güzel maçlar geçirdim yani genel olarak. Güzel maçlardı. Hemen şuradan iki yük kapayım ben. Dur, çok ona vurdum. Şunu alayım. Hatta şuradan bir 4 yük olayım. Hoppa, çok güzel bir şekilde 4 yük olduk. Ben sana onu salar mıyım? Ben sana onu salar mıyım? Gel buraya, öldüreceğim ben seni. Gel gel. Tamam gel gel dost. Gel dost. Tamam dost olduk abi. Tamam dostuz Mortis. Sahte dost olmaz. Hayır hayır. Ya yapma ya. Abi gıcık mısın ya? Arkadaşlar son bir maç daha yapacağım. Hıncımı alamadım. Sinirlendim. Yani bu son maçımız olsun. Hızlıca son maçımızı yapıyoruz. Ya bu vurur buradan sonsuza kadar. Oradan hiç gitmeyi planlamıyorum. Şuradan 2-2 alayım ben. Hiç saldırma bana. Tamam naneyi yedin. Yemedin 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 abi, ne yemedin. Ne falan yemedin. Aa sen yedin. Ya rezil maçlar geçti ya. Rezildi ya. Rezil. 8 kupa mı? Yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom da bu kadardı. Umarım beğenirsiniz gameplay videomu. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bye bye.